Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni aldığım kılıfı tanıtmak istiyorum. Başlamadan önce size ilk önce eski kılıfımı göstermek istiyorum. Ben iPhone 11 için şeffaf kılıf almıştım. Kabı böyle seçmemin tercihi kamerayı koruyor olmasıydı. Fakat bu ürünü bir süre kullandıktan sonra dizi izleyen ve telefonu masadayken mesajlaşmayı seven biri olduğum için standlı bir kılıf almaya karar verdim. Çünkü gördüğünüz üzere bu tahta materyali sadece masada kullanabiliyorum ama ben aynı zamanda ürünü dışarı gittiğimde de kullanmak istiyordum ve bunun için bir arayışa girdim. Arayışlarımın sonucunda bir tane kılıf buldum ve size tanıtmak istiyorum. Şimdi ben de ilk defa takacağım ve sizinle ilk izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi ben kılıfı çıkardım. Kılıf böyle. Görüyorsunuz rengi lacivert ve arkasına kağıt koymuşlar. Şimdi açıyorum. Kılıf, evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Lacivert. Rengini çok beğendim. İnternette bazen ekstra kontrast rengi eklediklerinden sanki lacivert siyah gibi gözüküyor. Hatta siyah olan siyahtan daha siyah gözüküyor. O yüzden bu rengi ben şu anda çok beğendiğimi söyleyebilirim. Arka kısmında mıknatıs özelliği var ve böyle tutma sağlıyor. Gördüğünüz üzere ve kılıf tahmin ettiğimden ince geldi. Benim için bu da ekstra bir artısı, çünkü ben de cebimde çok kalın kılıflar taşımayı sevmiyorum. Bu sebeple de zaten ilk kılıfımı şeffaf olarak almıştım. Dilerseniz şimdi eski kılıfımı çıkarıp yenisine geçiş yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de sizinle ilk defa deneyimliyorum. Arka tarafı böyle duruyor. Şimdi arka kısmını açalım ve nasıl çalıştığını görelim. Mıknatısı böyle tak diye ses geliyor. Şu anda siz belki duymamış olabilirsiniz. Ve standta böyle duruyor arkadaşlar. Gayet güzel duruyor benim açımdan ve boyu da istediğim gibi. Yatay olarak da kullanabiliyoruz. Böylece dizi ve film izlerken de aynı zamanda kullanabilirsiniz. Dilerseniz dikersiniz. Böylece bildirimlerinizi ya da normal mesajlaşma uygulamalarında da kullanabilirsiniz. Kalınlığından bahsedecek olursam kalınlığın gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle yandan göstereyim. Zaten normal bir cam aldığınız zaman ekstra koruma sağlayacağı için bu kabın da kenarındaki hafif çıkıntı olduğu için düşmelerde telefonu gayet iyi koruyacağını düşünüyorum. Arka tarafı yakından görmek gerekirse böyle. İki tane mıknatıstan oluşuyor. Böyle kapatınca ses gelecek.
Ve arka tarafında kamera çıkıntısı olduğu için masa yüzeyine bırakmanız halinde bile kameranızın arka tarafını koruyacaktır. Umarım siz de benim gibi kabı ve videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza beğeni göndermeyi, eğer sorunuz olursa alta yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.